Bir gün akşam üzeri bir koşuşturma başladı karargahın içinde. Bunun sonucunda söylentiler başladı. İşte Kıbrıs'a gidilecek. Bütün herkes hazır olması gerekiyormuş. Bütün hazırlıklar tamamlanacak. Tadata çıktığımızda komutanımız binbaşı rütbesinde Bekir Sıtkı Tuncer adında bir binbaşımızdı. Hemen taburun hazırlanıp Tadat bölgesinde toplanılması istendi. Bizler büyük bir sevinçle, büyük bir onurla, büyük bir gururla hepimiz hazırlığımızı yaptık. Silahlarımız zaten her zamanki gibi bakımlıydı. Batman'da Batman Askeri Havaalanı'na uçaklar geldi. Türk Hava Yolları uçakları, askeri uçaklar geldi. Nakliye uçaklarına bizim cephanemiz, aletlerimiz, edevatlarımız o uçaklara yüklendi. Bizler de askeri uçaklarla veya işte Türk Hava Yolları uçaklarıyla Adana Havalimanı'na geldik. E, tabii dedim, demin dediğim gibi yirmi yaşın heyecanı, savaş bu. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Kıbrıs'a gidiyoruz ama Kıbrıs'ı görmemişiz. Adana'ya indik. Adana'da otobüslerle bizi Mersin'e, Ovacık'a götürdüler. İnanın o halk bizi yolu, yolumuzu kesiyorlardı. Yani otobüsleri durduruyorlardı. Hatta bizim bazıları otobüse girip bizleri öpmek istiyordu. Savaşa gidiyoruz ya. Ne bileyim işte açık camlardan yine öyle sigara atıyorlar. O zaman asker sigaraları vardı. Sigara atıyorlar, yiyecek, içecek atıyorlar. Yani bizim aslında her şeyimiz vardı bizim. Türk devleti sağ olsun, devletimiz bize her şeyimizi yanımıza vermişti ama işte bu sevgiden dolayı yani bir Mersin arası, Adana Mersin arası yakın. İnanın iki buçuk üç saatte ancak varabildik.